Biraz oynuyoruz. Hadi. Burada nasıl gidiyoruz? Hemen göstereyim. Yanında sekiz level bır bır patapim var. Bu level kolay. Bunu alalım, başka bir şansımız yok. Aa, full full oldu. Furulle furulla. Adam Los Primus ya. Ya birinci levele gidiyor. Kardeşim sen Los Primus'sun bak. Ben ta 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 zor oldum. Ben senden daha az ama senden daha fazla kendime güveniyorum. Eğer güvenememem, güvenmemem gerekmiş ama. <laughs> Aga be. Demek ki senin yapacağız Primus gibi.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun
Ee, bekle arkadaşlar, ben hemen sesi kapatıp geleyim şimdi. Arkadaşlar sesi sıfırladım. Biraz sonra bir ta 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 sahuru geçeceğiz. Ben bir on kazanıp geleyim. Arkadaşlar ben buraya aldım. Heh. Artık her bir yerde iki adım gelecek. Çok iyi. Mükemmel. Süper. Belki ikinci bölüme gidebiliriz. Çünkü şu an bak Cappuccino Assassino olduk. Bak o pır pır patapim koşarken ben bundan kaçarsam belki giderim. Adam no my hotpot ya. No my hotpot. Aa bak o başkalarıyla şöyle yap. Mal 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 mal. Ben bunu yapamam ya. Slow falan diyor ama. Sen pipik gibi. Yani gerçekten yaparsam yuh bana. O oraya gidemem ben. Ben de o yürek yok. Buraya ben koşayım da. Bana en fazla etrafta döndüğümde koş geliyor bana. Koşma taktiği buldum. <laughs> Ve artık bır bır patapim udindin udindin dolum. Aa. Yo olmaz. Slow.
Şimdi tak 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 tak, kapıda kim var? Trulimelo Trulicina var. Normal. Hadi yes. Ama bundan sonra nasıl yapacağım? Ya bir şey verirse. Bir, bir, patapim. Okey ya, kolay yaptım. Şu an Trumelo Turçina'ya edeceğim. dokuz galibiyet. Bekle. Bir sonraki kaçtı? on bir galibiyet. Yaparım. Artık Bananita Dolphinita'yım. Bunu yaparım. Lan nasıl dönüyorum ben? Ben nasıl ters gidiyorum lan? Bananita Dolphinita. Artık Six Seven benden korksun. Çünkü ben bir Bananita Dolphinita. Yok. Ya oğlum ya. Anne bir önceden gelmesi gerek. Onunla uğraşacağım, ben ancak yaparım. Ondan sonra ikişer, ikişer mi kazansak? Badam Samin Spiderini. Bakıyor ne kadar rahat gidiyorum. Bak o bir daha gidişinde eğer ölmezse ben de onun arkasına bak. Var mı lan gitmek isteyen? Aha. Hadi. Hadi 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 hadi. Onun bak birazcık arkasında. Şu an ballerina cappuccino oldum. Hayır ya. Ama Six Seven'ın aynısındayım şu an. Ballerin cappuccino Six Seven aynı. E çok iyi. Ya sonda. Son saniyelerde öldüm ya. Birazcık daha hızlı lazım. Bak bu da Six Seven'ın. kırk bir level'de biz de Six Seven oluyormuşuz. Anam Stagger yeni etkinliği. Kar kar kur kur kar kur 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 bu da. Gel lan buraya. Six Seven sen ayrı beni öldürür. Ben yeniden geldim. Çünkü gittim gel. Ya Allah'ım ya. Ben ne olurum oraya geçeceğim. Bir bak şurada böyle koşu yapayım. Ve şimpanzini ben ne oldum. Bekle, bu ne? Mesela ben buna gittim. Ana. Yo, bu buna daha gidemeyiz. Bu. Aa, buna auto yerler. Aa, benim autoya yerim yok arkadaşlar. Şu anki amacımız on beş olmak. Yani eğer bu videonun devamını isterseniz çekerim çünkü ben bayağı beğendim bu oyunu. Ve daha bir sürü seviye var. Bak mesela daha Frigo Camelo olmadık, Robo Fruttodrillo olmadık.
Artık her birine beş adım veriyor. Bir de benim otuz adım olmam gerekiyor. Bir tane pet açacağım. Aha Global Foot'ta drill oldum. Artık six seven benden korksun. Kork lan benden six seven. Ya nasıl ama hala yakalıyor ya. Delireceğim. Bir sonrakine geçeyim. Böyle gitmeye çalışacağım. Aa Los Los Bros oğlum ya. Los Bros Orcalero Trailer'ın birleşimiydi. Bu ne bilmiyorum.
Gidiyor Adlai. Kalk yerine kat.
Bekle.
Eslem.
Hı.
Kafanı koyma oraya.
Aa, iki tane kardeş de var burada.
Bak saçına oldu kızım. Prensesim.
Tamam.
Anneciğim bunun yerini biliyor musun?
Los Bros and Bros.
Kalk. Benim kızım akıllı maşallah bana Yarın okula gitmeyeceğim.
Ben bunu Los Bros diyeceğim. Aa, Talifa Difere oldu. Bu da Talifa Difere oldu. Arkadaşlar korumaya mümkün istediğim sayıya geldim. Ama şimdi ölene kadar gideceğim. Ölüme gidiyorum. Dur dur dur. Aa! Öldüm. Maalesef video kısa oldu.
Sarı. Sarı.
Arkadaşlar video çok kısa oldu ama görüşürüz.
Ayıp kızım bu.
Bye.